Merhaba arkadaşlar. Bugün bu sil kısmının ne işe yaradığını ya da burada sorun yaşayan arkadaşlar için detaylı bir açıklama videosu çekeceğim. İlk önce buranın ne işe yaradığından bahsedelim. Burası işte restore olsun, kılıç olsun, ne bileyim başka şeyler olsun. Bunları anlık olarak silmenize yarayan yerdir. Yani demek istediğim şu. Ben geldim mesela birçok şey bastım. Buradan gelip ben işte kılıcı silmek istiyorum. Gelip çift tıklıyorum. Bazen ne oluyor? Burada işte kray yanıp sönüyor. Bir anda buralar gidip geliyor. Hani arada red potunu siliyorsun. Yanlışlıklar falan oluyor. Bu sil kısmı işte bunları engelleyip direkt seçtiğiniz şeyi anında bulup silmeye yarıyor. Yani siz burada kılıç silerseniz kılıcı, ama kılıç seçerseniz kılıcı siler. Restore'yi seçerseniz restore'yi siler. Şuradaki gain kolu silerseniz gider onu siler. Yani burada da deneyelim isterseniz bir. İlk önce buran nasıl çalışıyor? Silmek için bir tane tuş atamamız gerekiyor. Ben geldim V'ye bastım. V tuşuna basınca silsin. İlk önce neyi silsin? Mesela ben şu kolu silmesini istiyorum diyorum. Geldim kolu seçtim. Koordinat ikona tıklıyorum. Sonra burada kolun üstüne gelip tıklıyorum. Şöyle. Bu yanıp sönerken tıklamayın. Yanıp sönerken bulmaz. Bakın buraya yazdım. Yanıp sönerken burada koordinat da vermeyin. Ya da duratlanmışken bunu kalkıp duratladığınız zaman rengi değişiyor. O zaman da koordinat verirseniz çalışmaz. Bu kesin bir kural. Öyle diyeyim. Şimdi mesela şuradaki kolu silip silmediğine bir bakalım. Başlat diyorum. V'ye basıyorum. Geldi kolu sildi. Şimdi birazcık ileri alıyorum. Üstüne bir sürü şeyler basıyorum. Yine kolu bulabilecek mi? Oraya bakıyorum. Geldim. Kolu buldu. Sildi. Başka hiçbir şeyi silmedi. Tekrar kol basıyorum. Tekrar basıyorum. Geldi sildi. Bir de kolu mesela ortaya alalım. Birazdan şu skill'ler dönsün. Mesela kolu bastım. İşte üstüne kılıç bastım. Geldi sildi. Yani bu silmede herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ha, tıklamada mesela üstüne geliyor ama silmiyor ise tıklamanız, yani bilgisayarınız yavaştır. O yüzden şu genel gecikmeyi arttırmanız gerekir. Şuradaki genel gecikmeyi arttırmanız gerekir. Yani V'ye bastığınız zaman gelip buraya fare geliyor, tıklıyormuş gibi yapıp şey yapıyorsa gelip burada genel gecikmeyi arttırmanız gerekir. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Eğer siz, şuradan göstereyim. Şu UI skala var. Bu UI skalanız büyükse, mesela save dedim. Şimdi ben buradan tekrar çalıştırmaya çalışacağım. Mesela buradan kimi silsin, kimi silmesini istiyorum. Geldim, Frenzy'yi silsin. Frenzy'ye geldim. CTRL'ye bastım. Şimdi başlat diyorum. V'ye basıyorum. Frenzy'yi buldu, sildi. Ya da durun şöyle hızlı dönen bir şey olsun ya. Kılıç olsun mesela. Şimdi koordinat ikon. Kılıcı seçtim. Başlat diyorum. Kılıcı sildim. Şimdi tekrar birazdan dönsün. Şöyle araya alacak şekilde basalım. Bir saniye. Kılıcı bastım. Üstüne bir de HP Booster bastım. Şimdi bastığımda silmiyor. Bakın V'ye basıyorum, silmiyor. Bunun temel sebebi eğer yani ilk başta bir kere siliyor, ondan sonra şöyle arkalara doğru gidip silmiyorsa bunun temel sebebi şudur arkadaşlar. Buradaki UI skalanız sizin 1.0 değildir. Buranın düzgün çalışması için şuradaki UI skalanın 1.0 olması gerekiyor. Şimdi save dedim. Tekrar deniyorum. Geldim, kılıcı bastım. Burada şimdi yerleri değiştiği için tekrar tanıtıyorum. Kılıcın üstüne gelip CTRL'ye bastım. Artık her kılıcı gördüğünde silmesini istiyorum. Burayı da kapattım. Bakın bir de şöyle bir şey var. Burada yanıp sönerken yine bulmuyor. Bunun üzerinde çalışma yapıyorum. Eğer şey yaparsam tekrar güncel versiyonlarda atarım. Yanıp sönerken ve duraklıyken çalışmaz. Şimdi kılıcı bastım. Basıyorum, sildi. Üstüne mesela gelip ne basayım? Şuradan gain'i sileyim. Kılıcı ortaya alayım. Tekrar deneyeyim. Kılıcı aldım. Ortaya aldım. Tekrar sildi. İşte ondan sonra şunları silelim. Mesela kılıcı tekrar basayım. Üstüne bunları basayım. Tekrar buldu, sildi. Yani bunun olayı bu. Burada dikkat etmeniz gereken, eğer silme işlemini düzgün yapmıyorsa şuradaki UI skalada 1.0 olması gerekiyor. Bir buna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer üstüne gelip buluyor yine de silmiyorsa o zaman da şurada gelip genel gecikme kısmını arttırmanız gerekiyor.